Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, yine sizler için, yine sizlerden gelen bir isteğin cevabını arayacağız. Hep birlikte benim özel melek kartlarımla. Evet, biliyorsunuz kanalımızın topluluk kısmında size bir soru sormuştum. Benden istediğiniz, arzu ettiğiniz ne varsa bunlarla ilgili siz yazın, ben bunları değerlendireceğim demiştim ve sıra sıra gidiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bugün yine o kadar çok istek almış ki ablacığım işte hep aklımdaki kişi, hep aşk, ilişki, şu bu. Yani biraz da iş ve kariyer anlamında bize bir yol göster diyen çok izleyenim ve danışanım olduğu için ben de bugün onları değerlendirmek istedim izninizle. Evet, bugün arkadaşlar iş, kariyer, eğitim, bunlarla ilgili neleri merak ediyorsanız, eğer ki bu şekilde kafanızda planlarınız, projeleriniz var ise yeni bir iş kurmak da istiyorsunuzdur belki de. Belki de işinizden ayrılmak istiyorsunuzdur. Belki de eğitim hayatınıza nasıl devam edeceğinizi merak ediyorsunuzdur. Bakalım bakalım, bütünün aynı olması dileğimle deste seç yapacağım arkadaşlar. İnşallah kafanızdaki sorulara bir nebze olsun cevap verebiliriz melek kartlarımla. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve her zaman olduğu gibi şöyle bir kesiyorum. Ve evet, şöyle bir odaklanmanız adına iş hayatınızda neler istiyorsunuz, neler bekliyorsunuz ya da eğitiminizle ilgili neler hedefliyorsunuz, neler düşünüyorsanız kendinizi ve kafanızdaki planlarınızı, projelerinizi şöyle bir odaklayın, bir konsantre olun. Ondan sonra 3 deste yapmak istiyorum. Bu 3 deste içinde şöyle çok tatlış, benim için yeni başlangıcı simgelediğini düşündüğüm şöyle fiyonklarımız var, kurdelelerimiz. Şöyle sizler için yeni başlangıç olur inşallah, hayrınıza olur diyerek öyle objeler seçtim. Şimdi ilk destem için hemen kartlarımı seçmeye başlıyorum. Evet, şöyle bakalım. Evet. 9 tane alacağım arkadaşlar. Şu böyle bir deste olsun. Yine 9 seçelim. 3, 4, 5, 9. Evet. Şu da ikinci destemiz. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi artık hepiniz biliyorsunuz. Ben yine de bir kere daha tekrar edeyim. Bütüne bir açılımdır, kolektif bir açılımdır, genel bir açılımdır. Bu yüzden dolayı her zaman dediğim gibi siz size ait olan kısmı alın lütfen. Ve benden özel ya da bireysel danışmanlık almak isterseniz ay çok pardon, 544 405 57 90 WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresime de takip gönderirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet. 3 desteği yaptık arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bakalım. Şimdi şöyle şunu ilk deste yapmıştım. Şunu ikinci deste yapmıştım. Şunu da şöyle üçüncü deste yaptım. Arkadaşlar tekrar şöyle bir odaklanın. Tekrar böyle bir hissedin. Bakalım şöyle içimden gelen. Şunu birinci desteğe koymak istiyorum. Şu pembeyi ikinci desteğe. Evet şöyle mavişi de. Bakın mavi, pembe ve sarı kurdelelerim var gördüğünüz gibi. Şöyle yapayım ya da ya. Şöyle dursun. Evet. Bakın arkadaşlar şöyle bir odaklanın. Evet. Sarı, pembe ve mavi kurdelelerimiz var. İnşallah sizler için de hayırlı ve güzel başlangıçlara vesile olsun kurdelelerimiz diyerek şöyle bir seçin. Fiyonklarımızdan hangisini beğendiyseniz ya da hangisi içinize böyle evet bunda benimle ilgili bilgi var diye hissettiğiniz ne varsa ona bir odaklanın. Ve ben tabii ki sarı fiyonkla başlamak istiyorum. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyerek şöyle güzel enerjilerimi gönderiyorum. Ve hemen bakalım bakalım bakalım. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Hatta şöyle alayım daha iyi olacak gibi böyle. Evet, hem siz de görebilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, bu desteği seçen arkadaşlarım gerçekten ben işim, kariyerim ya da eğitimim anlamında üstüme düşeni fazlasıyla yaptım. Uğraşıyorum, emek veriyorum ama gerçekten zor durumdayım. Belki de bu yaptığım fedakarlıkların ya da bu kendimden verdiğim tavizlerin karşılığını alamıyorum. Bu kadar mücadele etmeme rağmen diyor olabilirsiniz. Bakın, İşiniz ve kariyerinizle bağlantılı kafanızda belirlediğiniz ama ve lakin ertelediğiniz bir şeyler var. Lütfen hangi konuda erteleme yapıyorsanız artık bunlarla ilgili harekete geçin. Misal işte kendinize bir iş mi kurmak istiyorsunuz? Harekete geçin. Ya da şu an bulunduğunuz pozisyondan ayrılıp farklı bir yere mi geçmek istiyorsunuz? Harekete geçin. Ya da eğitim hayatınız hala devam ediyorsa eğitiminizle ilgili kafanızda farklı bir proje, farklı bir plan var ise bununla ilgili harekete geçin. Önemli olan öncelikle kendinizin ne istediğini net olarak belirlemeniz. Ondan sonra da etrafınızdaki insanlar, işte aileniz olabilir, eşiniz olur, dostunuz olur, arkadaşınız olur, ikna etmeniz. Onları ikna ettikten sonra zaten o yola çıkacaksınız. Bakın zaman zaman önünüzü ve yolunuzu göremiyorsunuz. Hani hem iş hem kariyer anlamında ya da maddiyat anlamında diyebilirim. Sıkıntılar yaşamışsınız gerçekten, özellikle geçtiğimiz 4 gün, 4 hafta, 4 ay içinden beri ya da 4. ay ya da 4 yıldan beri süregelen belki de kangren olmuş bir sıkıntı olmuş bu sizde. Şimdi bu sıkıntılardan çıkacaksınız arkadaşlar. Sadece zaman zaman resmi evraklara ya da belgelere dikkat etmeniz gereken bir dönemin içerisindesiniz. Ayrıca eğer ki çalışıyor iseniz ya da yine eğitiminiz devam ediyor da olabilir burada. Zira etrafınızdaki bazı insanlarla özellikle egosu çok yüksek, hani her şeyi ben bilirim, her şeyden ben anlarım, işte sen karışma, ben hallederim, ben yaparım diyen bazı karakterlerle anlaşamadığınız ve fikir çatışmalarına girdiğinizi görüyorum burada. Şimdi sizin burada yapmanız gereken aslında tamamen akıl ve mantık yürüterek az önce dediğim gibi kafanızda belirlediğiniz ya da ertelediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili harekete geçerek daha net bir rota çizmeniz sizin hayrınıza olacak olarak gösteriliyor burada bana. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar, ama bu sıkıntılarınızın biteceğinden emin olabilirsiniz. Burada da size vereceğim zaman dilimi dörtlü bir zaman. Yani bu 4 gün, 4 hafta, 4 ay içerisinde Allah'ın izniyle bu sıkıntılardan çıkacaksınız. Evet, ikinci destemiz hangisiydi? Valla ben karıştırdım. Hemen şöyle maviş desteği alayım. Pembiş en sona kalsın. Şöyle mavi fiyongumuza bir göz atalım. Bakalım size nasıl mesajlar verecekmiş. Evet, mavi desteği seçen arkadaşlarım, bakın çalışma kartı geldi zaten. Oh.
Şimdi arkadaşlar bakın, işinizle bağlantılı, iş ve kariyerinizle bağlantılı. Etrafınızda gerçekten hani sizin ayağınıza çelme takmak isteyen ya da sizin çevrenizde sizin kötü olmanız için ya da sizin kötülük yapmak adına sizinle uğraşan, gerçekten şeytanca fikirleri olan, hatta ve hatta düşmanlık besleyen biri ya da birilerinin olduğu bir ortamda olduğunuzu görüyorum. Maalesef bundan dolayı da sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Eğer ki beşli bir zaman öncesinde böyle bir ortamdan çıkmışsanız ya da maalesef ki şu anda böyle bir ortamın içerisindeyseniz size sadece şunu söyleyeceğim. Yakın beşli bir zaman dilimi içerisinde bir iş değişikliği ya da bir yer değişikliği yaşayabilirsiniz. Şurada bunu da iletmem çok önemli. Burada gelen mesaj diyor ki eğer ki bir beklentiniz var ise mesela bir sınav sonucunu da bekliyor olabilirsiniz burada. Çünkü değişim ve başkalaşım geldi arkadaşlar. Böyle bir ortamdaysanız ayrılabilirsiniz. Eğer böyle bir ortamın içinde değilseniz ya da böyle bir ortamdan kaçıp ayrılık yaşadıysanız da yeni bir başlangıcınız söz konusu olacak. Eğer ki az önce söylediğim gibi bir sınav sonucu bekliyorsanız, yani ya da işte KPSS'dir ya da ne bileyim üniversite ya da lise sınavı da olabilir, bu hiç fark etmez. Yani giriş sınavlarından biri ise işte bunda başarılı olacağınız ve bir değişim ve başkalaşım yaşayacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Sadece burada sıkıntı sizin ikilemler içerisinde olmanız, ikilemlerde kalmanız ve kararsız kalmanız. Yalnız burada yine güzel olan bir şey, artık biraz zorlanabilirsiniz ilk etapta ama bu bir şehir değişikliği ya da bulunduğunuz yerden iş ve kariyerinizle bağlantılı ya da eğitiminizle bağlantılı yol yapmanız gereken bir süreci de burada bana gösteriyor. Sadece şunu bilin ki eğer ki beşli bir zaman içerisinde, bakın 5 gün, 5 hafta, 5 ay içinde ya da 5. ay o çalışma ortamının içinde olacaksınız. Ya eğitim ortamının içinde ya da iş ya da kariyer ortamının içerisinde olacaksınız. Ama burada size verilen mesaj sizin aşk ile, sevgiyle istediğiniz, hani belki de çok isteyip de ya ben burada olamam ki, başaramam ki dediğiniz bir bölüm olabilir, işte iş hayatınız olabilir. Böyle bir ortamın içerisine gireceğiniz, sadece burada tedbirli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Ne anlamda? İşte sizin ayağınıza çelme takmak isteyecek ya da size sıkıntı vermek isteyecek insanlara karşı lütfen kendinizi apartta bekleyin. Yani böyle hani size yapılacak herhangi bir sıkıntılı bir duruma karşı kendinizi lütfen koruyun ve savunun mesajını alıyorsunuz kartlarımdan. Evet, gelelim bakalım bakalım.
Evet, pembiş desteği seçen izleyenlerim, danışanlarım ve arkadaşlarım. Bakalım buradan size ne gibi bir mesaj gelecek? Of, evet arkadaşlar, şimdi bu desteği seçen arkadaşlarım. Yani o kadar çok hayal kuruyorsunuz ki, yani pembiş olmasından da mıdır kaynaklıdır nedir bilemedim ama çok hayal kuruyorsunuz. Gerçekten iş, kariyer ya da eğitiminizle bağlantılı, az önce söylediğim gibi. Yani hayalleriniz çok yüksek. İşte şöyle yapmalı ve çok iyi niyetli düşünüyorsunuz. Yani hayal kuruyorsunuz. Evet, olur. Biraz böyle polyannacılık da var galiba. Hani olur olur ya bir şekilde, hani ben bunun içinden çıkarım ya da bu işi hallederim. Ya da şu an belki çalışmıyorum ama gerçekten çok güzel bir yerde olabilirim gibi gibi hayaller kuruyor iseniz harika, hayalleriniz gerçekleşiyor. Arkadaşlar bakın, dörtlü bir zaman içerisinde iş anlaşmanız var. Bakın ne kadar manidar, görüyorsunuz. Sizin karşınızda yani kartlarımı seçtim. Birisinde çalışma kartı çıktı, diğerinde de anlaşma kartı, gördüğünüz gibi. Yani bir anlaşmanız var arkadaşlar. Dörtlü bir zaman içerisinde. Bu 4 gün, 4 hafta, 4 ay içinde ya da 4. ay ya da dörtlü bir tarihte bir anlaşma yapacaksınız. İş anlaşması, yani iş ve kariyerinize eğer ki çalışıyor iseniz iş yerinizde bir level atlayabilirsiniz. İşte müdür yardımcısınız, müdür olursunuz. İşte maaşınıza zam alabilirsiniz ya da saatiniz iyileştirilebilir gibi bir şey yaşayacaksınız. Hatta ve hatta şöyle bir durum da olabilir. Belki de başka bir yere de transfer olabilirsiniz. Başka bir yere. Çünkü bakın bir de vedalaşma da var. Eğer ki şu an çalıştığınız bir yerden farklı bir yere de size bir teklifle sizi transfer edebilirler. Çok da güzel olur aslında. Ne güzel değil mi? Hani çünkü burada zaten anlaşma size level atlatacak bir anlaşma olduğu için demek ki maddi ya da manevi size kazancı da olacakmış arkadaşlar. Aynı zamanda özellikle fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri yaşamanıza sebep oldu ise, yani iş ve kariyerinizle ilgili stres, sıkıntı ya da üzüntü yaptıysanız, bu üzüntü de ister istemez işte psikolojinize ya da fiziksel sağlığınıza yansıdı ise, bunlardan da kurtulacağınız, bir rahatlayıp oh diyeceğiniz dönemdesiniz. Üstelik hani bu bir sınav da olabilir. Bakın sınav stresi de yaşayacaksanız eğer ya da yaşadıysanız bunu da bir atlatıp bir oh diyeceksiniz. Önemli olan bu. Üstüne üstlük bu destede çok da güzel bir şey var. Gerçekten size mevkisi, kıdemi yerinde, güçlü, belki de bir patron, belki de bir amir, belki de bir müdür pozisyonunda güçlü bir insanın da bir iyilik ya da lütufta bulunacağını görüyorum. Yani sizin belki de farkınıza varıp işte sen orada olmalısın, burada olmalısın gibi Destek de vereceğini söyleyebilirim. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Arkadaşlar lütfen bu desteği seçenler etrafınızdaki size samimi olmayan, size sahte yaklaşan insanlara karşı dikkat edin. İş ve kariyer anlamında özellikle ve de sizin aslında kendi yapacağınız bir girişimi, bir atılımın sizi daha çok rahatlatacağı konusunda da net konuşabilirim. En güzel alanda ne biliyor musunuz? Sürpriz mutluluklara hazır olun. Çok güzel sürprizler sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah diyerek evet bugünkü açılımımızda bu kadar. Evet, bugün de beni izlediğiniz için, benim yanımda olduğunuz için her birinize çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi sizin isteklerinizi mümkün olduğunca tek tek değerlendiriyorum. İnşallah bundan sonraki videomda yine sizden gelen istekler doğrultusunda bir video olacak. Bu yüzden dolayı da duygularınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaştığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ve kanalıma abone olduğunuz için, güzel yorumlarınızla bana güzel enerjilerinizle destek verdiğiniz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hatta hatta hiç ilginiz alakanız olmayan videoları bile bana destek olmak için izlediğinizden dolayı ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.